Arkadaşlar merhabalar. dokuzuncu ünitemizin dördüncü testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda elektrik yüklü üç küreden biri nötr iletken çemberden X'e dıştan, Y'ye içten dokunduruluyorken Z ise iple sarkıtılıyormuş. Buna göre hangileri kesinlikle doğru denilmiş. X eğer X dıştan dokunduruyorsa yük paylaşımı olur. Yani bu durumda iç kısımlar nötr kalacaktır. Y iç kısmı dokunduruyorsa eğer iç kısımların tamamı nötrken bütün yükler dışarıya aktarılır. Z'de ise tesirlenme ile elektriklenme söz konusu olacağı için iç kısımlar eksiyle yüklenirken dış kısımlar artı olacaktır. Bu durumda yargılarımız dikkate alındığında yüksüz eksidir. Birinci yargı doğru. X'in yükü Y'ninkinden daha azdır. Bunun hakkında bir şey söyleyemeyiz. O zaman iç yüzey eksi dış yüzey artı olur Z'nin. Doğru. Cevabımız bir ve üç eşik olur. İkinci soruya baktığımızda şekildeki elektrik yüklü K ve L elektroskopun yapraklarındaki açı sırayla alfa ile teta'dır. Anahtar kapatıldığındaki elektroskopun alfa ile teta açılarının değişimi olmuyormuş. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. Eğer anahtar kapatılıp halen değişiklik meydana gelmiyorsa demek ki yükler arasında yük alışverişi olmadığını söyleyebiliriz. O zaman anahtar kapı K arasında yük alışverişi olmamıştır. Doğru. İkinci yargımız. K ve L elektrik yükleri işaretleri aynıdır. Çünkü dokunma ile elektriklenmede son yük işaretlerimiz artıya artı, eksi eksi olması lazım. Yüklü olacağı için iki durum söz konusudur. Zıt işaretli olmayacaktır. Birinci yargımız da kesinlikle doğrudur. Elektroskoplar özdeştir veya K ve L elektrik yüklerinin büyüklüğü birbirine eşittir. İki yargı hakkında kesinlikle bir şey söyleyemeyeceğimiz için cevabımız bir ve iki B şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda Şema, Şimal öğretmen fizik dersinde öğrencinin hangi maddenin elektrik yükünü ilettiğini göstermek için farklı maddeler kullanarak aşağıdaki elektroskop düzenini hazırlamıştır. Buna göre hangi elektroskopun topuzunu yüklü bir küre dokunduğunda yapraklar açılır? Şimdi iletken maddelere dikkat etmemiz lazım. Birinci şekilde plastik, ikinci şekilde topuz plastik verildiği için yalıtkan maddeler olacağı için bir ve iki olmaz. Ama üçüncü şekilde hepsi iletken madde olacağı için cevabımız yalnız üç C şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda şekildeki gibi yan yana durmakta olan K ve L elektroskopun ortasında pozitif yüklü bir küre yakınlaştığında K'nın yaprakları biraz kapandı. L'nin ise biraz daha açıldığı görülüyorsa bu durumda K ve L elektroskopları ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Şimdi başlangıçta yüklü oldukları anlaşılacağı için kesinlikle bunlar nedir? Nötr olamayacaklardır. Etkili elektriklenmede sonucunda K elektroskopun yaprakları biraz kapanıyorsa negatif yüklü olduğu, bu K'nın negatif yüklü, L'nin ise biraz daha açılıyorsa pozitif yüklü olduğu söylenebilir. Bu durumda yük büyüklükleri hakkında bir şey söyleyemeyeceğimiz için cevabımız yalnız iki B şıkkı olur.
Beşinci soruya baktığımızda özdeş X, Y, Z iletken küreleri sırasıyla nötr bir elektroskopa dokunduğunda aşağıdaki değişimler görülüyor. Buna göre X, Y, Z kürelerinin elektroskop dokunmadan önceki yük durumu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dikkat aldığımızda yukarıdaki bilgi, X küresi dokunduğunda elektroskopun yaprakları biraz açılıyor. Y küresi dokunduğunda elektroskopun yaprakları önce kapanıyor, sonra tekrar açılıyormuş. Z küresi dokunduğunda elektron yaprakları biraz kapanıyorsa eğer, nötr bir cismi yüklü X cismine dokundurduğumuzda yük paylaşımı olur ve aynı yük işaretiyle yükleneceği için daha sonra yüklenen cisim Y cismine dokunduğunda yapraklar önce kapanır, sonra tekrar açılırsa cisimler zıt yüklü ve yük değeri X'inkin, e, X cismininkinden ne olacaktır? Daha büyük olur. Ve Z, Z'ye dokundurup yapraklar biraz kapanıyorsa yük geçişi sağlanmıştır. Buna göre Z cismi yük miktarı az ve az veya nötr olabilir. O zaman yargılar dikkate alındığında cevabımız A şıkkı olabilir. Altıncı soruya baktığımızda bir ucunda topraklanmış X ve Y iletken çubuklar arasında eksi yüklü bir Z küresi şekildeki gibi sarkıtılıyor. X ve iletkenlerin toprak bağlantısı kesildikten sonra eksi yüklü Z küresi uzaklaştırılırsa iletkenlerdeki yük dağılımı hangisi gibi olur diye soru sorulmuş. Şimdi biz eğer bunları uzaklaştırıp sonra tekrar e, hareket ettirirse şekildeki gibi yük dağılımının gerçekleşmesi. Yani burada artı yüklerin, şuradaki eksi yükler, eksi yükler direktmen elektrona geçeceği için şu kısım ne olacaktır? Nötr olacaktır. Aynı şekilde eksiler buradaysa ve uzaklaştırıyorsa Z uzaklaştığı için artıdan dolayı X ne olacaktır? Eksiyle tesirlenecektir. Diğer kısım ise artı olacaktır. Bu cevabımız A şıkkı olur. Yedinci soruya baktığımızda aşağıdaki bazı cisimlerin yüzeylerindeki elektrik yük dağılımı gösterilmektedir. Bu cisimlerdeki yük dağılımında hangi doğru sonuçlara ulaşılabilir diye soru sorulmuş. Birinci yargıda iletken maddelerin elektrik yüklü yüzeyin her tarafına homojen dağılır. Doğru. Buna bakırı örnek verebiliriz. İletken maddenin sivri ucunda daha fazla yük e, birikir. Doğru. Yalıtkan madde bölgesi olarak elektriklenmediği için elektrik yükü belli bir bölgede toplanır. Plastik top gibi düşünülebilir. Halka veya ay şeklinde iletken maddenin iç yüzeyde elektrik yükleri bulunmaz. Üçüncü şekilde anlaşılır. O zaman cevabımız bir, iki, üç, dört E şıkkı olacaktır. Sekizinci soruya baktığımızda şekildeki özdeş X, Y elektroskopların X'in elektrik yükü artı Q, Y'ninki eksi iki Q'dur. Bu durumdayken X ve Y elektroskopun yaprakları arasındaki açının büyüklüğü alfa X ve alfa e, Y oluyor. Elektroskopların topuzları iletken bir tele birbirine bağlandığında her ikisinde de yapraklar arasındaki açının büyüklüğü alfa kadar oluyormuş. Bunlar arasındaki ilişki sorulmuş. Eğer son durumdaki değerlerimizi dikkate alırsak, yük durumu olarak düşünürsek, eksi iki Q dokunma olacağı için artı Q bölü yarıçaplarımız özdeş olacağı için iki R ve her biri için R olarak ifade etmek istersek o zaman her birinde son durumda eksi Q bölü ikilik bir yük değeri olacaktır. Bu durumda Q alfa Y İşaret açıyı etkilemeyeceği için daha sonra Q daha büyük olacak. Alfa X sonra alfa olacaktır. O zaman cevabımız D şıkkı olur.